Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Ticaret Odası ve Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri ev sahipliğinde uluslararası yatırımcı ve C E O'ların katıldığı HORASIS Global Toplantısı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımıyla başladı. Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde başlayan toplantı, ev sahibi ülke ve şehrin konuk ülkelerle politik diyaloglara girmesini sağlayacak. yüz kırkı üst düzey olmak üzere üç yüz katılımcının yer aldığı iki bin yirmi üç HORASIS Global Toplantısı'nın düzenlenen açılış töreninde Gaziantep'in birçok yönünün anlatıldığı tanıtım filmi izlendi. Programın devamında protokol selamlama konuşmalarını yaptı. Bu yılki toplantı teması küresel benzersizlikler karşısında en iyi geleceği bulmak olan, şirketleri ve toplumları ilgilendiren konulara odaklanan hükümet yetkililerini, bilim insanlarını ve aydınları, iş insanlarıyla bir araya getiren iki bin yirmi üç HORASIS Global Toplantısı, ekonomik konulara odaklanırken yapılan tartışmalar arasında genellikle ekonomik büyüme, yenilik, göç ve eşitsizlik gibi konular yer alıyor. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, inovasyon, sürdürülebilirlik ve yeniden inşa yoluyla etki yaratmak temasıyla düzenlenen HORASIS Küresel Toplantısı'nda sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğunu ifade ederek, Gaziantep deyince içimizde çok büyük bir çoğunlukla olumlu hisler uyanıyor. Gaziantep'e her gelişimde hep bir ilerleme, gelişme ve bir yükseliş görüyorum. Gaziantep, iyi at yemini kendi arttırır atasözüyle çok uyumlu bir şehir. Gaziantep, tarihten gelen ve tarihteki ticaret yollarının da üzerinde yer alan güzide bir şehrimiz dedi. Gaziantep, üretim, inşa ve yapmak gibi sözlerle varlığını şekillendirdiğini aktaran Bolat, şunları söyledi.
Gaziantep tarihten gelen ve tarihteki ticaret yollarının da üzerinde yer alan güzide bir şehrimiz olarak ticareti, tarımı, turizmi, sanayi, hizmetleri bölgesinde birleştiren bir şehir hüviyetine sahip. Burada fazla bir şikayet duymazsınız. Daha çok var olanla daha çok işler yapmak, yükselmek, gelişmek, bu kavramlar Gaziantep'lilerin hep hafızasında ve aklında olduğu için daha çok üretmek, daha çok yükselmek, daha çok ilerlemek, gelişmek e, amacıyla çalışkan, üretken, girişken insanlar e, bu başarıyı birlikte meydana getirmişler. Yine en önemlisi de birliktelik, sürdürülebilirlik temasına uygun olarak şehrin bütün dinamikleri etnik, mezhebi, parti, meslek, ayrım gözetmeksizin Kendileri dayanışma içinde ve birlikte hareket ediyorlar. İnşallah Gaziantep modeli dediğimiz bu model daha da gelişir, örnek alınır ve memleketimiz için çok büyük katkılar yapar.
Açılış töreninde dünyada yaşanan kaos ve çatışmalara değinen Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şu ifadeleri kullandı.
Dünyada yaşanan kaostan dolayı canımız yanıyor. Gazze'de çocuklar ölüyor. Masum insanlar öldürülüyor. Çocukların öldüğü, öldürüldüğü dünyada hiçbirimiz masum değiliz. İşte bu zulmün bitmesi için, sivillerin insani müdahaleye izin verilmesi için bugün bu salonda, Horasis'in başkanlığında, uluslararası bir toplulukta dünyaya bir şey söylemek istiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu yurtta barış, dünyada barış bir Türkiye modelidir. Bir Gaziantep modelidir. Allah'ın izniyle bu duruş daha güçlü bir duruşla dünyadaki insanlık yükselecek, zulüm bitecek, savaşlar bitecek, çocukların ölmediği, öldürülmediği bir dünyayı, sevgi yüzyılını birlikte inşa edeceğiz diyorum.